Ülkemizde K harfiyle başlayan kaç il vardır? A on bir, B on iki, C on üç.
Saymaya başladım siz soruyu okurken hemen. Ee, Kastamonu, Kastamonu, Kocaeli, Kars, e, Kırklareli, Kırıkkale, Kütahya, Ankara'ya yakın Konya, Kırşehir, Kars dedik. sekiz oldu. <laughs> Kahramanmaraş, Kilis, on sizde.
Hı?
<laughs> on, Kilis, Kütahya. Şöyle gitsek, e, bölgesel olarak gidelim. Marmara bölgesi, Kocaeli, e, Kırklareli, iki. Ege bölgesi, Kütahya, Karadeniz bölgesi, Kastamonu, İç Anadolu bölgesi. Dört mü oldu sadece? Evet. İç Anadolu bölgesi. Konya, e, Kırşehir, Kırıkkale, Karaman. Böyle sayınca oluyor galiba. Karaman. Kayseri İç Anadolu'da mıydı? İç Anadolu'da Kayseri. Ee, Doğu Anadolu, Kars. Akdeniz, Kahramanmaraş. Ee, Güneydoğu, Kilis. on iki oldu. on iki mi oldu şu an saydıklarım? Evet, on iki oldu. Kilis. on bir gitti. Karadeniz bölgesini saydım mı? Ee, Kastamonu dedim.
Kastamonu dediniz Karadeniz için.
Şey, de il mi? Karabük. İl mi? <laughs> Ondan emin değilim şu an. Çok Karabük il sanırım. Safranbolu, Kastamonu. Karabük il. Ee, haritada var il.
Kaç oldu?
Az önce on iki idi, on üç oldu da doğru mu <laughs> saydım ondan emin değilim. Doğru saymışımdır.
A on bir, B on iki, C on üç.
on üç demek istiyorum.
C şıkkı.
Evet.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım veda mı ediyorsunuz yoksa elli bine bir adım daha yaklaşıyor musunuz?
Demeyelim öyle. <laughs> Umarım.